Herkese merhaba arkadaşlar. Sizlerle bugünden itibaren Luis Roman ve Zeytler'in hangi oyuncuların özelliklerini kaç arttırıyor, artı üç mü artı iki mi, bunları detaylı bir şekilde anlatacağım Goatlar. Bu tarz videoların devam için videoyu beğenmeyi, yorum yapmayı, bildirimleri açmayı, abone olmayı unutmayın. Seviliyorsunuz Goatlar. Instagram'dan da PesGoats diye yazarsanız, takip ederseniz çok mutlu olurum. Yeni sayfamıza açılmıştır. Bilginiz olsun. Ama dediğim gibi YouTube'ya her zaman ağırlık vereceğim. Yani Insta ikinci planda, bilginiz olsun. Çünkü YouTube'da para kazanabiliyoruz. Instagram'da kazanamıyoruz. Sadece reklam dışı kazanıyoruz. Neyse, bıdı bıdı yapmayalım. Şimdi gelelim Goatlar. Bakın, takıma koymadan önceki ilk başta size bir Zeytleri göstereyim. Yani çoğu arkadaş e, Zeytlerle oynuyor. Şimdi Potvi Icardi'ye girdik. Gördüğünüz gibi Icardi'nin ofansif farkındalığı seksen dokuz. Bakın seksen dokuz. İyi bakın. Orası doksan iki olacak Goatlar. Şimdi iyi izleyin. Ee, şöyle hemen Rummenigge'nin yerine aldık Icardi'yi. Bakın doksan altı oldu. Ve gördüğünüz gibi doksan iki. Yani doksan, doksan bir, doksan iki etti. Yani artı üç veriyor Goatlar. Bu nasıl bir özellik? Şimdi bunu bir açıklayayım Goatlar. İlk öncelikle seksen sekiz bak. Zeytler'de seksen sekiz ve üstü olan özellikler artı üç alıyor. Bilginiz olsun. Şimdi Icardi'de çok özellik yok. O yüzden yani şimdi Icardi ile göstermeyelim bunu. Ee, kimler daha iyi adamlarla gösterebiliriz. Mesela Rafael Leao. Gördüğünüz gibi doksan sekiz oldu. Kadroya koyduk. Bakın top sürmesi doksan iki artı üç alıp doksan beşe kadar çıktı. Bak seksen sekiz üstü özelliklere bakacaksınız bu hatta. Gördüğünüz gibi doksan üçten doksan altı artı üç, doksan ikiden doksan beş artı üç aldı ve dengesi maalesef bir tık şeyle kaçırıyor. Yani seksen sekiz olsaydı burası, burası doksan olacaktı. Haberiniz olsun, yani artı üç alacaktı. O yüzden artı üç alamıyor. Bilginiz olsun. Mesela şimdi gidelim, e, Pizarro'yu koyalım. Mesela yüz oluyor. Pizarro'da bakalım seksen sekiz, bakın doksan bire kadar çıktı. Yani seksen dokuz, doksan, doksan bir artı üç aldı. Yine sayıyoruz bakın. Bak seksen altıdan doksan oldu bitiricilik. Ama o şeye veriyor. Ha, özel gücü veriyor. Ben de artı dört nasıl alıyorum? Bakın doksandan doksan beş. Yani zaten bu artı iki veriyor. Artı üç doksan beş etti. Gördüğünüz gibi şut gücü. Yani seksen sekiz üstü olanlara veriyor. Haberiniz olsun. Yani kullanılır mı? Kesinlikle Zeytler'de kullanılır. Şimdi geçelim. Manager değiştirden Luis Aroman, yani Yeni versiyonunu alacaksınız bu arada. Ha, Zeytlerin bende eski versiyonu var. Yenisini alırsanız olmaz arkadaşlar. Yani seksen yedi hali olması gerek elinizde ve birçok kişide de var bu. Ama yeni hesaplarda olmayabilir, bilginiz olsun. Şimdi top çevirme oyununa geçtik. Ronaldo'ya geldik. Bakın Ronaldo'da gördüğünüz gibi seksen beş, yani bunda da özellikleri seksen beş olan oyuncularda artı üç veriyor. Gördüğünüz gibi seksen sekize kadar, yani artı üç almış oldu. Bakın doksandan doksan beş, yani artı üç artı iki dediğim gibi yine aynı mantık oldu. Hemen geliyoruz. Bakın şut gücü doksan dörtten doksan dokuza kadar. Güçlendiricili yapmayalım. Kafa karışmasın. Şimdi bakın seksen beş olsaydı şu hız hızlanma artı üç alacaktı arkadaşlar. Orası seksen yedi olacaktı. Şimdi gelelim Rivaldo'ya bakalım sizlerle birlikte. Bakın doksan yediden doksan dokuz artı üç almış oluyor ama yüz olmuyor çünkü güçlendiricisi yok bu adam. Güçlendiricili olsaydı artı yani yüz olurdu orası. Şimdi top sürmeye bakalım. Artı üç almış yine. doksan dört olmuş. Sıkı top tutma doksan üçten doksan altıya kadar çıkmış. Bakın falso doksan doksan üç, yani hep artı üç alıyor arkadaşlar. Gördüğünüz gibi. Duran top kullanımı yani ya seksen beş olacak. Yani sınır seksen beşte. Gördüğünüz gibi doksan birden doksan dört şut gücü oldu. Benim tavsiyem top çevirme oynayabiliyorsanız kesinlikle top çevirme oynayın. Ama eğer yani ben abi oynayamıyorum diyorsanız hızlı kontrol oynayın. Alıştığınız oyunu oynayın. Şimdi gelelim uzun topla kontra. Uzun topla kontra yani seksen beş olan menajerler. Mesela bunu şeyle de gösterebilirim arkadaşlar. Ma- Mikel Arteta'yla da gösterebilirim. Bu da seksen beş zaten. Bu arada Konami bunları çöp etti. Bu güçlendirici menajerleri yeni güncellemeyle çöp etti maalesef. Şimdi gelelim. E, güçlendirici oyuncuyla göstermeyeceğim. Mesela Marquinhos'la göstereceğim. Marquinhos'un en iyi özelliği ne abi? Bakın en iyi özelliği. Bakın şurada yani saf statları da en iyisi hangisi? Bakalım bakalım. Gördüğünüz gibi doksan beş. İkili mücadele. doksan beşten doksan sekize kadar çıktı. Yani artı üç aldı. Gördünüz mü? Artı üç aldı. E, diğer özellikleri ise e, mesela bakın diğer özellikleri doksan iki. Mesela doksan dört olmuş. Artı iki almış. doksan üç. Ha bak bu da artı üç almış defansif katılımı. Yani en yüksek özelliklerini veriyor. Bilginiz olsun. Mesela en yüksek iki özelliği ne bunun? İkili mücadeleli defansif katılım. Yani şayet doksan üç olsaydı daha iyi sonuçlar alabilirdi Mbappe. Şimdi hemen şurada yapalım Mbappe'yi. Sağ açık yapalım bir. Mesela Mbappe, gördüğünüz gibi Mbappe'nin en güçlü özelliğine bir bakalım buradan. Gördüğünüz gibi doksan üç hızı var. Bakın.
E, doksan üçten doksan altı hızı oldu. Yani bunlar da bu şekilde. seksen beş olanlar da bu şekilde işliyor. Ama benim tavsiyem tabii ki de e, Zeytleri kullanmanız. Kesinlikle bakın Zeytleri kullanın. Yani Zeytler çok iyi abi. Tabii. Yani top çevirme oynuyorsanız kesinlikle Luis Roman'ı kullanın. Ama benim tercihim Zeytlerden yana. Bilginiz olsun Goatlar. Gördüğünüz gibi videomuz bu şekildeydi. Umarım anlamışsınızdır. Anlamadığınız e, yorumlara yazabilirsiniz. Eğer anlamadığınız bir şey olursa yorumlara yazın Goatlar. E, seviliyorsunuz. Kendinize iyi bakın. Bu tarz bilgilendirici videolar devam için artı elli beğeni atmayı unutmayın. Seviliyorsunuz. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın. Bay bay.
Okay, guess we doing just fine. Said I'm not yours, so I say you're not mine. Okay, just a waste of my.